Evet, şimdi zararlı mükemmelliyetçilik konusuyla ilgili bir içerik hazırladım sizlere. Ee, ger- gerçek hayatta e, çok başımıza gelen, birçoğumuzun yaşadığı, hayat kalitemizi, yaşam standardımızı düşüren bir durum, bir hal. E, aynı zamanda da böyle performans göstermemiz gereken e, süreçlere girdiğimizde çok fazla ortaya çıkıp bizi zorlayan bir durumdur. Onun için de sınava hazırlanan gençleri de çok zorlar zararlı mükemmelliyetçilik. Ee, üniversiteye geçince de sadece mesela form değiştiriyor. Ne bileyim işte ortaokuldan liseye geçince de sadece form değiştiriyor. İşte lisenin ilk yıllarında daha böyle bir görünmez oluyor. Son seneye doğru fazlaca ortaya çıkıyor filan. Ee, evet şimdi yüksek, çok yüksek standartlarınız varsa eğer ee, ve bu standartlara ulaştığınızda daha da yüksek standartlar koyuyorsanız ya da işte ulaştığınız standartlar, durumlar anlamsızlaşıyorsa ulaştığınızda, e, o, o standartlara ulaşmaktan, ulaşamamaktan müthiş derece korkuyorsanız ve en önemlisi de öz değeriniz e, sadece çabaya ve ulaştığınız başarılara e, odaklıysa, yani ben şunları yaparsam ya da şu kadar çaba göstersem değerliyim, iyiyim, kendimi onaylıyorum. Onun dışındaysa ben değersiz biriyim. E, ki yani ya da bunlara şunları yapmaya hakkım yok gibi görüyorsanız eğer biraz zararlı mükemmelliyetçilikten söz edebiliriz. Ya da başaramama korkusundan dolayı asla başlamama bir işe, erteleme, kaçınma gibi e, davranışlar da varsa bunlar da tabii ki zararlı mükemmelliyetçilikten kaynaklı şeyler. E, şimdi biraz daha örnekler üzerinden açıklayalım. E, yani şöyle ki düşünün, bir iki tane öğrenci düşünelim. İkisi de aynı sınava hazırlanıyor. E, aynı sınıftalar ve aynı sınava hazırlanıyorlar. Biri gayet işte gidiyor, sporunu yapıyor, geliyor işte ondan sonra e, birkaç dizisini izliyor. dört beş saat, beş altı saat e, oturuyor, dersini çalışıyor. İşte uykusu gelince yatıyor, dinleniyor. E, arkadaşlarıyla buluşacaksa planlamış falan buluşuyor. Biri de diğer öğrenci de evde terör estiriyor. Kimse kıpırdayamaz, ses gürültü yapmayın, işte benim sınavım var, daha önemli ne olabilir? Ee, onun için işte ben uykuda uyumayacağım bu gece, şuraya kadar da şunları da yemeyeceğim, işte eşi dost akrabayı da çağırmayın diyorsa ve kendini de mutsuz ediyorsa, çevresindeki e, insanları da mutsuz edip o başarıya ulaşmaya çalışıyorsa bu biraz daha zararlı mükemmelliyetçilik. Yani e, ailenizden, çevrenizden şunları duyabilirsin. Ya böyle başarı olacağına olmasın kardeşim, bu sen böyle harap olacaksan, önümüzde mutsuz olacaksan gerek yok e, sözünü duyuyorsak bilin ki içimizde taşıdığımız bir zararlı mükemmelliyetçilik hali var. Bu aslında e, bu mükemmele ulaşma, her şeyi tam yapma hali kendimi eksik olarak kabul edememe. Kendimi e, var olduğum için değerli görememe. Yani bazı şeyleri yaptıysam değerliyim, bazı şeyleri hak ediyorum, yoksa hak etmiyorum halinden kaynaklıdır.
Ee, bazen e, hiç ders, elinde kitapla dolaşıyor bazı gençler. Yani onu bıraktığı anda kendini değersiz hissetmeye başlıyor. Özellikle sınav hazırlananlarda gör-, görürüz, çok görürüz. Ee, burada ders çalışmasa bile yanında hissediyor. Ya da ders çalışma e, davranışından çıktığı anda değersizlik hissi başlıyor. Ya da birileri böyle almış, e, işte atı alan Üsküdar'a geçiyor. Herkes ders çalışıyor. Sadece ben çalışmıyorum halini taşıyorlar. E, ve bu işte zararlı mükemmelliyetçilik. Bu burada e, kendi öz değerim sadece yaptıklarımdan kaynaklıysa söz edebiliriz. Biraz önceki örneği de e, zaten hani anlamışsınızdır. Tekrardan şöyle hayatımızda karşılaştığımız bir insan tipolojisi ya da öğrenci arkadaş tipolojisinden de bahsederek örnek vereyim. Hani bazen seksen beş doksan alıyor, gençler ağlıyorlar sınıfta. Arkadaşlar diyor ya arkadaş ben yetmiş alsam şapkayı göğe atacağım ve mutlu olacağım. doksan alıyor ağlıyor, yeter ya bıktım bunların ukalalığından falan gibi böyle. Ee, ya da işte inanmama, yargılama halleri var. Ukala görme gibi bir haller var ama değil. Onlar gerçek. Gerçekten e, tam yapmadığı sürece hataya, eksikliğe, değeri, o, o e, kalan eksik kısma müthiş e, anlam atfediyor. Kendini ondan dolayı değersiz görüyor ve onun için de e, o insanlar gerçek. Yani doksan beş, yüz alıyor ve gerçek doksan beş alıyor, ne bileyim doksan alıyor, seksen beş alıyor ve mutsuz oluyorlar. E, bunlar işte onun aslında bir anlamı, e, bir içeriği var, bir karşılığı var yani. Zararlı mükemmelliyetçilik e, diyebiliriz. Burada e, şimdi sağlıklı başarı çabası biraz önceki verdiğim iki örnekteki gibi. Yani biri zararlı mükemmelliyetçilik, kendine zarar veren bir çaba içinde, biri de sağlıklı çaba içinde. Yani hocam o zaman ne yapalım? Yani kendimiz oh iyi ki varım, yatalım, bir şey yapmayalım mı? İyi ki geldim bu dünyaya hiçbir şey yapmadan da değil. Tabii ki değil. Yani çaba sarf edeceğiz. E, müthiş derecede bir şeyleri başarmak için e, çalışacağız. Ama burada kaçırmamamız gereken şey bu. Ben burada kendi değersizlik duygumdan kurtulmak için yaptığım bir patinaj mı? Yoksa gerçekten bir şeyleri başarmak için sağlıklı, planlı, kendimi severek, koruyarak e, ortaya koyduğum bir çaba mı? Bu ikisini ayırt etmemiz gerekiyor zararlı mükemmelliyetçilikte. Şimdi sadece zararlı mükemmelliyetçilik ders çalışma üzerinden ya da başarı elde etme üzerinden hayatta karşımıza çıkmıyor. Mesela ideal benlikler üzerinden çıkıyor. Nedir ideal benlikler? Ee, işte pardon, ideal beden imgeleri üzerinden, ideal e, kilo üzerinden de ortaya çıkıyor. Yani şu ölçülere sahipsen sen güzelsin, yakışıklısın. Sen bu ölçülere sahip e, değilsen e, karşılığı yok ya da işte e, istenilen şartlarda değilsin gibi bize zorlama var. Yani bu form değiştiriyor. Yani şöyle birazcık e, bakalım, bu biraz kalıtım. Kalıtımdan da geliyor. Yani yüzde yirmi dörde kırk dokuz yapılan ikizler e, üzerinden e, kalıtım. Yani biraz daha çevreden de aldığımız, e, pardon, e, genetik kodlarımızla getirdiğimiz bir durum da açıkçası zararlı mükemmelliyetçilik. Yapılan araştırmaları ben inceledim. E, biraz baktım bununla ilgili. Türkçe kaynaklar da var. Siz de bakabilirsiniz. E, ve içinde e, tabii ki ellinin üzerine çıkmıyor ama kalıtımla olan durum. İkizler üzerinden yapılan araştırmalar daha çok çevre desteği. Yani bulunduğumuz sistem, aile, işte ne bileyim okul, E, toplum sistemi bunu destekler bir halde oluyor ki bizde de zaten gençlerin özellikle birkaç tane e, sınav sürecinden geçiyorlar. E, ve doğal olarak da bu sınav sürecinden geçerken zararlı mükemmelliyetçilik hep de vurgulanır bir hale geliyor. Yani çevreden şu kadar doğru yap, bu kadar yanlış yapacaksın, e, şurayı yaparsan bu okula girersin, bunu yaparsan bunu yapamazsın falan. Yani hep de çabası üzerinden e, geri bildirimde bulunan bir sistem var. Doğal olarak da ne oluyor? E, genç yani şunları yaparsam başarılıyım, onaylanırım çevre tarafından da. O küçük yaşta kendimizi işte onaylayabilecek durumda değiliz ki dışarıdan gelen şeylerle de onaylıyoruz. Hatta şöyle düşünün, yani şöyle bir örnek vereyim. Ben yüzde birlik dilimde olan bir okulda daha önceden çalıştım yıllarca. Burada L G S'de kaç yaptın diye soruyordum basitçe. Kaç yaptın? L G S'de kaç yaptın? Soru çok basit. Yapılanı soruyorum. Var olanı. Bana üç yanlış yaptım, dört yanlış yaptım, beş yanlışım var gibi eksikler söyleniyor. Ya ben kaç yaptım? Puanın kaç? Ne bileyim yüzdelik dilimin kaç değil mi? Oraları ama yok yani hep hep yanlış üzerinden. Çünkü iki yanlışta falanca liseye gidersin. Bir yanlış olursa buraya gidersin. İşte full yapman lazım gibi. Hep çocuklar da sistem üzerinden zararlı mükemmelliyetçiliğe zorlanıyorlar o yaşta. E doğal olarak da kişi bunu kaldıramıyor. Bazıları kaçınma, erteleme, hiç yapmama davranışına giriyor. Bazıları ise e, işte şöyle düşünün, yüzde ikilik, yüzde birlik dilimdeki bazı okullara gitmiş çocuklar müthiş mutsuz oluyorlar. Sanki açık öğretim lisesine gitmiş mutsuzluğu yaşıyorlar. Hazırlıkta dokuzda bakıyorsunuz. Bir de girdiği okulda herkes birbirine benziyor. Herkes bazı şeyleri elde ederek oraya gelmiş ya da onları yapmış. Sıradanlaşmanın verdiği bir durum var. Bir de istediği bir, bir tık daha böyle bir yanlış yapması gerekirken üç yanlış falan yapmış. Böyle arada çok küçük farklar var ama ruh hali olarak müthiş mutsuzluklar içeriyor. Burada işte sistem de biraz da bunu zorluyor. Yani şunu yap, bu kadar yap, böyle ol, şuraya kadar yaplar da doğal olarak ya da işte teyzenin kızı gibi ol, amcanın oğlu gibi ol, şu arkadaşın gibi yapacaksın, o da bu kadar yapmışlar. Kişiyi zararlı mükemmelliyetçiliğe sevk ediyor. Yani kendimi sadece ve sadece yaptıklarım üzerinden onaylayabilir hale geliyorum. Çünkü çevre beni öyle onaylıyor. Onun dışındaysa çevre beni öyle onaylamadığı için ben de doğal olarak ona göre kendimi onaylar hale geliyorum ve sonra otomatikleşiyor bu. Evet, e, zeka ile mükemmelliyetçilik arasında korelas-, e, korelasyon yokmuş. Bununla ilgili araştırmalar var, bakabilirsiniz. Yani e, zararlı mükemmelliyetçilik varsa ya işte zeki insanlar biraz öyle olur gibi bir durum falan yok. Yani bir bağlam, e, bir bağlantı bulunamamış, bir e, korelasyon, ilişki bulunamamış yapılan araştırmalarda. Yani hem zeki olup hem e, kendi sağlığını korup hem de zararlı mükemmelliyetçilik olmadan sistemli, e, mutlu, mesut ders çalışabilir yani kişi.
E, zararlı mükemmeliyetçiliğin sonuçları ne oluyor? Yani bir hedefe ulaşsak bile mutsuz oluyorum. Çevremdekileri mutsuz ediyorum. Sıklıkla başarısızlık korkusu yaşıyorum ve devamlı onun tedirginliği var. Yani kaygı geliyor bana. E, devamlı geride kaldığını düşünme hali. Yani birileri gidiyor, ben hep geride kalacağım. Ben yapmazsam geride kalacağım hali. Hatasız olmaya çalışma. Bu da hayattan soyutluyor bizi. E, her şey için ve herkes için tek yol varmış algısı. Yani bir tane doğru var, onu yapacağım. Tek yol var, oradan gideceğim hali. E, beden ölçüleri, tek beden ölçüsü, tek kalıp. Yani tek kalıp burun e, varmış gibi. Sadece tek alanla ilgilenmek. Yani ben ders çalışacağım, sadece derslerim var. Onun dışında ise e, ben başka hiçbir şeyle ilgilenemem. Hobim olamaz, akrabaya gidemem, arkadaşımla kalamam, şunu yapamam, bunu yapamam. Yemek yemeye, uyku uyumaya bile e, aslında benim hakkım yokmuş gibi hissetme. E, ya da işte nedir, ben bu şu kiloya düşersem şunları yapma hakkına sahip olacağım. Ee, onay alamama korkusu. Yani insanlar da beni onaylamayacak. İnsanlar da beni değerli görmez. Çevreden de aynı. Çünkü hepimiz e, mükemmelliyetçiliymiş gibi kafaya eriyoruz öyle olduğunda. O kafayla hareket etmeye başladığı için doğal olarak çevreden de bir onay alamam korkusu var. E, her şeyi kontrol altında tutabilme isteği. Onun için sınav hazırlananlar, e, çocuklarda böyle bir değişiklik olur. Ufak bir değişiklik, bazıları hemen çökerler. Çünkü tek yol var, tek gidiş var. Hiçbir şey olmayacak. Her şey benim o gidişime engel olmamalı. Mükemmel olmalı yani. Dünyada mükemmel olmalı ki ben o mükemmelliğe erişeyim gibi bir hal var. Yani değişkenliklere asla tahammülleri olmuyor. Ee, başlangıçta aza, ortaya ve iyiye asla tahammülleri yok. Yani ben çalıştıysam kardeşim mükemmel başlayacağım, mükemmel gideceğim. Yani bir e, derecelendirme vardır, bir gidişat vardır. Önce bir kötü başlayıp sonra yukarı doğru çıkacağım falan. Onun için o deneme sınavına girip girememe korkusu. Yani bir iki denemeye bir giriyor, bir daha yüzleşmek istemiyor o durumla. Devamlı kaçıyor denemelerden. Devamlı kaçıyor denemelerden. O biraz da o var olan ortaya çıkacak e, durumla yüzleşmek istemiyor. Çünkü mükemmel değil. Mükemmel değilse de gerek yok mantığıyla e, düşünün. Yani kaçınma, erteleme, performans durmadan performans kontrol. Az mı yapıyorum, çok mu yapıyorum? Az mı yapıyorum, çok mu yapıyorum çalışmaları. Evet, burada zararlı mükemmelliyetçilik e, dediğim gibi yani mesela lisenin ilk yıllarında pasifken e, daha sonradan aktif hale gelebilir. E, burada e, herkes yani şurada e, kişi kendini onaylayıp sevip hayatını düzenledikten sonra birçok alana da birçok alanda da kendini iyi hissettikten sonra sağlıklı, e, çok yüksek başarı e, için çaba gösterebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu zararlı değilse, yani o içinde kendimi onayladım, onaylayabiliyorum, kendimi kabul edebiliyorum ve onun üstüne de evet çok sert çalışma şey yapabilirim yani koyabilirim. Bu olabilir yani. Evet, kendimi kabul ettim, onayladım, farkındalık halim var. Onun üstüne de yoğun tempolu çalışıyorum. Hiçbir sıkıntı yok yani. E, tatmin olma ve mutlu olma hali var. doksan beş aldık, bakarız işte yetmiş beş aldık ya bir yirmi beş kaçtı bu sefer, öbürünü hallederiz. Neymiş eksiğim gibi hani kabul edilebilir, hataları kabul edebiliyorum. Duruma göre değişebilen standartlar, yani pandemide de şu şartlarda olur ancak diye kabul etmek ve hızlı uyum sağlamak.
E, kendi performansının e, bağımsız olduğunu, diğer performanslardan e, bağımsız olduğunu hissetme, aynı zamanda kendisinin göstereceği performanstan da bağımsız olduğunu kabul etme. Burası da çok e, mühim bir durum. E, yani bu performans olsa da olmasa da kardeşim ben gene Zeynel'im, yani değerliyim, mutluyum. Onun üstüne tabii ki elimden geleni yapacağım hali. Ee, başarısızlık ve hayal kırıklıklarının ardından yineleyen çabalar. Eğer sağlıklı başarı çabam varsa başarısız olduk tekrar deneyeceğim. Yani ben bu denemeler yükselene kadar gireceğim. Diyorum yani başarısızım. Evet, hayal kırıklığına uğradım ama devam edeceğim kardeşim. Hali. Ha ben bırakıyorum gidiyorum yeter değil. Sağlıklı e, başarı çabası, yani zararlı mükemmelliyetçilikten bunlar bizi ayırıyor. Öteki ile sağlıklı ve öğrenmeye dayalı ka- e, karşılaştırmalar. Yani sen yaptın sorusunun cevabı o, o doksan yapmış, ben nasıl seksen beş yaparım değil. Yani hani sen nasıl çalıştın, ben nasıl çalışabilirim demek böyle de oluyor. Hani orada etkileşimden kendime fayda sağlıyorum. Bir kazanç sağlıyorum. Yani şöyle ki yani ben öğreniyorum ondan. Yani onun yöntemi neymiş, benimki neymiş ya da ne yapılabilir? E, sinerji yaratıyorum. Ve en önemlisi de kendine karşı merhamet. Yani e, her kimseye hayır diyemeyip herkesin sorusunu çözüp işte aman beni onayla, aman bana kızarlar, aman bana şöyle görürler. Diğerlerinin kafasında imajdan dolayı herkese merhametli davranıp kendine acımasız davranma değil. Kendine de ya kardeşim pandemi şartlarında şöyle olur, bu kadar olur, böyle yapılabilir deyip kendine de merhametli davranır. Ee, sağlıklı başarısı çabası olan insan. Zararlı mükemmelliyetçilikten ayıracak olursak eğer e, daha az kaliteli ilişki kuruyormuş gençler. Yani başkasına yönelik de mükemmelliyetçilik için, içindeyiz. Onun için de e, daha az kaliteli ilişkilerimiz oluyormuş. E, çünkü mükemmeli bulamıyorsun karşına. İnsanlar hata yapınca tahammül edemiyorsun. Eşe, sevgiliye, işte e, karşımızdaki insana müthiş baskı ve kuruyor ve yakınma halinde oluyor. Hem kendinden yakınıyor hem karşıdan. Sen şunu yapamıyorsun hali ya da ben şöyleyim, ben böyleyim yakınma hali. Yani e, karşı taraf kişiden olumsuz enerji alıyor. İlişkilerde ima, iğneleme, intikam gibi olumsuz öğeler bulunduruyorlarmış. Biraz daha zararlı mükemmelliyetçiliği olan insanlar. Ee, durmadan kendisi hakkında geri bildirim ve onay isteme. Onaylayamadığı için yaptığı performans ders çalışmada kontrol eder gibi ilişkide de durmadan onay istiyor. E bu da doğal olarak karşı tarafı biraz boğma hali. Ya da karşı tarafı yetersiz hissettiriyor. Ya hani öyle o kadar karşının o kadar çok beklentisi, o kadar çok mükemmellik ihtiyacı o ortaya koyuyor ki kişi diyor ya ben yetersizim. Olmaz ya ben bunu, bu standartları karşılayamam diyor. Hani ilişkilerde kesilmeler olabiliyormuş. Evet. O K B dediğimiz obsesif kompulsif bozukluk, anksiyete, sosyal anksiyete özellikle depresyon, moral bozukluğu, beslenme bozuklukları gibi birçok e, bozukluklar birlikte görülebiliyor ya da bunlarla işte e, etkileşim içinde oluyor. E, böyle bir durum olursa, yani böyle patolojik durumlar olacak olursa tabii ki hani bu konuda hemen uzmanından yardım almak gerekir. E, şimdi olumsuz etkilerine devam edelim. Yani zararlı mükemmelliyetçilikte başka ne gibi olumsuz etkiler oluyor? Anksiyete, üzgün hissetme, devamlı bir moralsizlik var.
Kendimi kabul etmediğim için ve performansım düşük ve artması gerektiği için yani devamlı koşması gereken biriymiş gibi düşünüyor yani. Sosyal soyutlanma. Ben o ders çalışacaksam ne hobi isterim ne başka bir şey, hiçbir şey yok. Ben sadece onu yapacağım. Sosyal olarak her şey gereksiz görüyor e, iş yaşamına ya da e, iş yerinden ayrılamayan tipleri düşünüyor. Yani patron bile gitmiş, adam kalıyor yediye yediye buçuğa kadar. Çünkü çıkarsa kendini değersiz hissedecek ya da birileri onu olumsuz değerlendirecekmiş gibi düşünüyor. E, daralan ilgiler, e, yoğun işten ayrılamama. Devamlı adam kağıtlarla uğraşıyor. Hep e, hayatında iş varmış gibi, yoğunmuş gibi davranıyor. Aslında bunun da bir karşılığı. Yani o işkoliklerde de orada o da kendini onaylayıp bırakamıyor yani. O yaptığı iş üzerinden değerlendirilecekmiş gibi ve kendini de değerlendirecekmiş gibi düşünüyor. İşkolikler de e, işkolikliğe neden olabiliyor. Uykusuzluk, kas gerginliği doğal olarak devamlı stres, devamlı stres. E, bilişsel olarak konsantrasyon zayıflığı, öz saygı düşüklüğü, öz eleştirinin artışı, e, e, tekrarlayan davranışlar, e, yani birçok durum sayabiliriz zararlı mükemmelliyetçilikle ilgili. E, evet, yani burada nasıl kurtulabiliriz ya da nedir durum? Öncelikle bir farkına varacağız. Ben yani gerekirse yazın, oturun yazın ya da bir düşünün. Ya ben neleri e, gerçekten istiyorum ama kendimi onaylamadan, mutsuz ederek, acı çekerek aslında yapıyorum. Bir fark edelim zararlı mükemmelliyetçilik taraflarımı. Onun dışında ise toplumun bize sunduğu, gözümüze koyduğu mercekler var. Bir şeyleri algılama mercekleri. Bunları fark edelim. Bunlardan en önemlisi de özellikle ortaokul, lise çağları, gençlik yıllarında falan işte ideal bedenler. Özellikle sosyal medya üzerinden de şu an sunuluyor. Bakıyorsunuz bir tane fotoğraf koymuşlar. O kadar güzel görünüyor ki ama arkasını bir açıyorsunuz. İnanılmaz işte ışıklar, sesler, e, makyaj, makyajlar, şunlar bunlar var. Yani arkasında kişinin inanılmaz bir ordu var. E, ama sanırsınız ki o hep öyle yani, öyle yaşıyor. Böyle bir durum yok. Yani bize sunulan özellikle ideal benler, bedenler, e, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ve e, bunlar aslında kurgu, çoğunun kurgu olduğunu fark etmek gerekiyor. Başarı kriterleri. Bize sunulan başarı kriterlerinin o mercekleri görmemiz lazım. Nedir? İşte şu sınavdan bu kadar yaparsan başarılısın hali. E, evet, yani bunun dışında da başarılar ve mutluluk halleri var. Özellikle bunları fark etmemiz lazım. Şimdi şöyle düşünün. Her toplumun e, zeki kabul ettiği insan tipolojisi var. E, yani şu an T Y T'ye hazırlanan arkadaşlar e, aynı hızda bir sınavı Afrika'daki zeka anlayışına göre çözmüş olsalar çok zeki olarak kabul edilmezler. Çünkü neden? Afrika'da e, zeka, e, zeki olan kişi bir işi daha yavaş, daha dikkatli yapan anlamına geldiği için daha yavaş yapanlar zeki olarak kabul ediliyormuş. Ama Batı toplumlarında, Avrupa'da bir işi ne kadar hızlı yaparsanız o kadar ya da ne kadar kısa sürede çok para kazanırsanız daha zekiymiş gibi algılanıyorsunuz. Ee, evet, aborjinlerdeyseniz işbirlikçi ve hiyerarşik olanlar, hiyerarşik olmayanlar.
E, daha zeki olarak kabul ediliyormuş. Japonlarda de, derin düşünenler, derin düşünebilenler e, daha zeki kabul ediliyormuş. Kızılderililerde metafizik güçlere sahip olanlar daha zeki kabul ediliyormuş. Hani orada büyücüler falan biliyorsunuz, o büyücülük diye bir kavram var. O da işte metafizik kavramlar, keskin hafızaya sahip olma falan. Bunlar zeki kabul ediliyormuş. Çinlilerde daha çok itaat edenler, itaatliler zeki olarak kabul ediliyormuş. O Buda, onların inanç tapınakları falan var. İnsanların orada kaldığı sabır ya da işte itaat eğitimleri aldıkları biliyorsunuz, hani onları e, tahmin edebilmişsinizdir. Almanlarda düşünürler ve şairler daha zeki kabul ediliyormuş. Bizde ise mizah, hazır cevaplılık, pratik düşünme, yani Keloğlanlar, Nasrettin Hocalar ve şu an itibariyle de düşündüğünüzde ki hani bazı komedyenler daha böyle zeki vesaire kabul ediliyor, e, kabul edilir. Bu, bu biraz daha toplumsal kurguyla alakalı. E, bize sunulan başarı kriterleri, zeka kriterleri. Yani burada kardeşim bir sunulmuş bir mercek var. Peki tabii ki yani bundan bağımsız değiliz. O toplumdan bağımsız değiliz ama öncelikle bana sunulan, bana ortaya konulan durumu fark etmem gerekiyor. Ben bunu fark ediyorum. Ama doğal olarak bu toplum içinde de olsam da kendime zarar vermeden bu oyunu da kurallarıyla oynayacağım diyebilmemiz gerekiyor. Yani bu bir sınav, T Y T bir sınav. Bu benim değerimi ölçmez. Ee, ama böyle bir kural olduğu için ben bunun kurallarıyla oynayabileceğim diyebilmemiz gerekir. Ee, sınava hazırlanırken de ya da çocuklarımıza söylerken de, gençler bu sizin için bir kurgudur. Siz hepiniz ayrı bireylersiniz. Müthiş farklı özellikleriniz ya da kişilikleriniz var. Ee, öncelikle bunu hakkını iyi ki var olmanız bile sizin değerinizi sağlar. Ama bu da bir sınavdır. Bu da ortak bir durumdur. Ee, bunu da kurallarına göre oynayabildiğiniz kadar oynayın. Bu ama bu sizin değerinizi böyle biçmez diyebilmeniz, diyebilmemiz öğretmenlerin de gerekir ya da sizin de kendinize bunu diyebilmeniz gerekir. Kendinizi onaylayacaksınız gençler. Herkese e, işte artıları, puanları, gülücükleri dağıtıp kendinize acı çektiriyorsanız gece bunu dengelemeniz lazım ve kendinizi onaylamayı öğreneceksiniz. Yani oturacaksın gerekirse her gün beş tane olumlu özelliğini yazacaksın o deftere. Bu ne demek olumlu özelliğimi görüyor olmak? Onaylamak anlamına geliyor. Kendi olumlu özelliklerimi bulacağım. Ee, var olanı keşfedeceksin. Öncelikle bir kendi e, sağlık, e, beden özelliklerin nedir? Çalışma alışkanlığın nedir? Yeteneklerin nedir? E, yani şunlar şunlar bende yok. E, işte oturup ağlayacağım. Ben zeki değilim. Şöyle böyle ağlamaya gerek yok. Bende ne var? Ne var bende? Bunun cevabını bulmaya çalışacağım. Bu uzun sürecek. Devam edecek. Ee, zaman yönetimi yapmak çok önemli. Özellikle bazı konularda çok çalışmak değil ya da bu içimizdeki eksiklik hissinden dolayı kendimizi acı çektirmek değil. Zaman yönetimine göre, insani gerçekliklere göre, biyolojik gerçekliklere göre yapmayı öğreneceğim. Ee, mükemmelliyetçilik müthiş derecede insanları kısıtlar. Onun için de e, hobilerim, E, hobilere doğru yöneleceğim. İşte diğer e, toplumumuz bana sunduğu başarı kriterlerinin dışındaki e, alanlarda kendime iyi yapabildiğim alanlar bulacağım ve oralarda kendimi değerli hissedeceğim. Kendimi mutlu hissetmeye çalışacağım. E, çünkü mükemmeliyetçilik inanılmaz kısıtlar, diğer alanları gereksiz görür. Siz onları hayatınıza koymanız gerekir. Yani bir hobinin e, sadece ve sadece öyle bir iyi vakit geçirdik, hoş vakit geçirdik anlamı yoktur. Kişinin kendini onaylamasına, yani o asıl zemini, e, kendimi kabul etmemi, kendi varlığımı e, değerli görmemi sağlayan müthiş özellikleri vardır. Onun için de e, bir o alanlara hayatımda yer açacağım. Melili malılı kendine acı çektiren düşünceleriniz varsa, lüzumsuz cümleleriniz varsa, şöyle olmalı, böyle olmalı, bu olmalı, şu olmalı falan, bunları bir, bunları kaldırmak, fark edip kaldırmak gerekiyor. Gerekirse yazın. İçinizdeki zorbaya dur demeniz gerekiyor. Kendinize eziyet eden zorbaya dur demeniz lazım. Ee, ya hep ya hiç felsefesinden vazgeçmeniz lazım. Yani dok-, e, hayat böyle bir şey. Yani devam yavaş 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 hep keşfede keşfede kendimizi merdivenleri çıkacağız. Belki istediğimiz yere ulaşamasak bile e, şu var olduğumuz yerden de çok ötelere doğru gideceğiz. Ama burada işte şu olsun diye e, hem acı çekip hem olduğumuz yerde kalmanın bir manası yok. Kendimizi keşfetmeye, hayatı keşfetmeye, yürümeye devam edeceğiz. Ya hep ya hiç. Yani doksan beş olacaksa ben razı değilim kardeşim, yapmıyorumdan çıkacağız. Gideceğiz bakalım. Ee, nereye doğru gideceğiz? Nasıl olacak? Bu hayatı keşfetmeye, yürümeye devam etmemiz lazım. Ee, performansınızı küçümsememeniz lazım. Öncelikle kaç yaptım? altmış yaptım. yüzde altmışını gerçekleştirdim. Değil mi? yüzde altmışını yaptım. Önce bunu sahip çıkmayı öğreneceğim. Sonra kırkın neresini yapamadım, neyini yapamadım? Onu analiz edip kapatıp önüme bakacağım. Ama altmışa sahip çıkmayı öğreneceğim. Ee, tek hayat alanına, akademik alana, bedenim şöyle olsun alanına, ondan sonra işte iş, iş, şu işi şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım, şu kadar çok yapmalıyım alanına sıkıştırmamak lazım. Biraz önce de söylediğim gibi çeşitlendirmek lazım. Ee, evet. Bilimsel ölç- ölçülere bakmak lazım birçok konuda da. E, felaketleştirmeler, zihin okumalar, etiketlemeler, kişiselleştirmelerden, yani bu tarz böyle birçok e, zararlı durum var. Bunlardan uzak durmak lazım ve sadece olabildiğince olumlu kendimizi kabul edip elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışma haline geçmemiz lazım. E, şimdi bir tane kitap önereceğim. Çok güzel. E, zararlı mükemmelliyetçiliği fark etmenizi e, sağlar. E, şöyle göstereyim. E, Birçok kaynak var ama bu da fena değil. E, mükemmelliyetçilik zaten yazınca bu kaptan da görürsünüz. E, bunu edinebilirsiniz, e, alabilirsiniz. Size birçok içinde farklı şekillerde anketleri var, ölçekleri var, yardımcı olacak e, yöntemleri var. Ben de okudum, çok da güzel, fena değil yani, e, sevdim. E, bunu e, da okuyabilirsiniz, e, bunu da görebilirsiniz. Şimdi e, evet, e, şöyle düşünün. Einstein'ın hobileri varmış.
Einstein iyi bir keman çalıcıymış. Nikola Tesla güvercinleri çok severmiş ve onlarla çok vakit geçirirmiş. Yani hayatının hepsini o fabrikalarda ya da e, buluş yapmak için harcamamış. Marie Curie e, müthiş bisiklet turlarına çıkan bir insanmış. Bisiklet süren bir insanmış. Onun için de mükemmel olmazsam vasat olurum ya da hobilerle uğraşırsam işte birçok alanım benim geride kalır ya da asıl işimi yapamam gibi falan görmeyin. Çünkü sizin onlar e, asıl ruhunuzu güçlendirecek ve yapmanız gereken işte daha iyi yapmanızı sağlayacak. Yoksa öbür türlü e, bize zarar vermeye başlar ve hiçbir şey yapamaz hale geliriz. Evet, Leonard Cohen'in çok güzel bir sözü var. Mükemmeli boş verin diyor. Her şey çok her şey kusurludur. Her şeyin üzerinde çatlaklar vardır. Işık da, çatlaklar da bu kusurlar sayesinde görünür diyor. Yani hatalar, kusurlar bize dair, insan olmaya dair şeyler ve bize iyi öğretmendir onlar. Onları da kabul ederek hayatlarımıza sahip çıkabilmemiz lazım. Ee, yani e, onlar olmadan insan olmuyoruz. Onlar da bizim bir parçamız. Ve hatalarımızı, eksikliklerimizi de evet bu da bana dair, benim hatalarım, eksiklerim deyip kabul edebilmek gerekiyor. Onları değiştirmeye çalışmak tabii ki sağlıklı başarı çabasıyla her zaman e, devam ettirelim ama kusurlar, hatalar da bize dair şeyler, insani şeyler ve bizim insan olduğumuzu hatırlatan şeyler. Ee, evet, Erich Fromm'un da sahip olmak ya da olmak diye güzel e, bir e, parçası var. Onu da kısacık okuyayım. Yani bu, e, bunu da e, kitabı da var. Onu da alıp bakabilirsiniz zaten. Eğer insan yalnızca sahip olduğu şeylerden ibaretse onları yitirdiğinde kendini de yitirecek, kim olduğunu bilemeyecektir. Böylece yaşamı yanlış kurmanın sonucunda ortaya yenilmiş, moralsiz, yıkık ve acınacak bir insan çıkar. Olmak kavramında ise sahip olunan şeylerin kaybedileceğinden doğan endişe ve korku yoktur. Olduğum gibiysem ve kişiliğim olmak tarafından belirleniyorsa kimse benden bunu alamaz ve kişiliğimin yıkılması tehlikesi de doğmaz. Odak noktamı ve davranışlarımı yönlendiren güdüleri kendi içimde bulurum diyor. Yani sahip olmak, bir koltuğa sahip olabilirsiniz. Eyvallah, güzel, ama o koltuğun üzerinde anılarınız yoksa, güzel hatıralarınız yoksa çok güzel bir koltuk koydunuz. Instagram'dan paylaştınız. Eviniz çok güzel. Hiçbir manası yok diyor. Ee, yani bir nevi. Ve e, Martin Heidegger'in çok sevdiğim varoluşçu e, filozofla da bitirelim. E, diyor ki hepimiz e, noksan varlıklarız ve hayat biz ölmeden de tamamlanmış sayılmaz diyor. Tamamlanmayacak diyor. Yani hepimiz eksik hayatlar yaşayacağız ve film gibi biz öldükten sonra hayatımız tamamlanacak diyor. Onun için de zaten e, filmin sonuna kadar gideceğiz gençler. E, noksanız yani noksan varlıklarız. Bunu kay, e, kabul edelim. E, ama elimizden geldiğince e, üsteleyerek daha iyiye ulaşmaya çalışalım. Ne zaman ki bunu onları yapmadığımda, bir şeyleri yapmadığımda kendime değer vermediğimi hissettiğimde durup düşünelim, bakalım.
Önce kendimizi bir, evet kardeşim ben önce varım, sağlıklıyım, kendimi seviyorum ee, ve bundan sonra da üstüne bu çabaları koyacağım diyerek rahatlayıp yolumuza devam edelim. Yoksa başarı da elde etsek, e, bir belirli bir kariyer de elde etsek müthiş, mutsuz, ruhsuz insanlar ortaya çıkıyor. Mutsuz oluyoruz. Yani o zaman ben bunları niye elde ettim diye geri dönüp bakıyoruz. Hiç kıymeti yokmuş gibi oluyor. Yani hem müthiş derecede e, çaba gösterip hem de mutlu da olabiliriz. Yani bunlar e, olağan şeyler, olabilecek şeyler. E, onun için de e, kesinlikle e, zararlı mükemmelliyetçiliği fark edin. Değişmek için, değiştirmek için bu konuda çaba sarf edin diyorum. E, bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Daha detaylı konuşmak isterseniz e, her zaman e, bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. Kanala abone olursanız e, sevinirim.